Merhaba arkadaşlar, bugün Survivol Games bir karşınızdayım. Mouse işlemcimi değiştirdim bu arada, söyleyeyim, bakın şöyle artı şeklinde. Elim bayağı bir soğuk. Bir tane Battle açtım ve adam mod var. Bilgisayarı kapatıyorum lan hala. Yani kendimi tanımakta zorluk çekiyorum artık. Gelişemiyoruz ama gelişeceğimize inanıyorum. Yani bana böyle sorular gelecek. Ben biliyorum. Yani sen düşünüyor muydun böyle şeyler olacağını falan filan. Gelecek illaki. Ben düşünüyordum ve bir tane kılıcı olmayan bir tane hop bize saldırdı. Kilaura. Hacker'a. Kilaura. Ve adam suyun üstünden yürüyor. Gerçekten çok başarılı hacklerimiz var. MCG Musulmancıyım. Mark 72. Mark 72 map'indeyim. Şöyle hemen toplayalım. Abi bizim botumuz var yok. Rotaya hiç kimse gelmemiş ya. Çok şanslıyım. Deri set challenge yapıyoruz. <laughs> Abi yemedi ya. Deri set challenge yapıyoruz. Deri set challenge. Şaka yapıyorum tabii ki de. Abi deri set challenge yapacaktım aslında. Ben deri set challenge yapıyorum. Ünlü birisi var mı? Yok. Diye biliyorum. Biliyorum, biliyorum. Oğlum onun portalı görmüş insanım ya. Siz ne yapıyorsunuz ya? Hatta kestim onun portalı. Selim abimizi kestim ben. O videoya da like gelirse çok sevinirim. Bakarsanız çok sevinirim. Bu videoya da kanalımdan sonra abone olmayı da unutmayın tabii ki de. Abi rotaya gelmişler ya. Gelmemiş ya. Buraya neden almamışlar? Çok saçma. Çok saçma yapmış. Bence çok saçma. Şunları da atalım. 15 tane okumuz. Oha. Magic gitmiş zorundayım bu arada. Ortada çıktı. Şöyle gidelim. Çok laglıyım. Şunu da atalım. Böyle chest yok. Rotama da almışlar ya. Orada ikili tier 2 var ya. Neyse. Şöyle gidelim. Hop, hop, hop. Şöyle bir gidelim. SG çıkartmak zorundayım. Daha ilk geleyim. Şunu da yiyelim. Hazır varken.
Ben atıyorum bunları, biliyorsunuz ki yemem aslında. İnek etleri falan, çiğ inek eti burada. Stick yok, çok güzel abicim. Şunu at, şunu yemem ben. Bifteğimiz var. Bifteği aşağı hop. Hop, şunu çıkartalım. Tahta kılıçla gidiyorum valla. Sesim çok az gelmiş olabilir. Geliyor olabilir daha doğrusu. Pardon. Evet, şimdi sesim iyi. Şimdi şu chest'i bir açayım. Hop çıktı, stick çıktı. Tamam, çok güzel. Abi üçü. Oh, mouse'um kaydı. Al işte. Al işte. Al işte ya. Of işte. Uf. Uf. Çutus. Çutus. Anne sessiz biraz. Ye şunu. Koşarak buk. Ne olur be. Ne olur be. Ne olur be. Ne olur be abi. Hadi. Kurtulmam gerek. Uf, deme set vardı. Çıkart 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 çıkart. Giy. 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 Abi bazı şeyler alamadım yalnız. Hop. Özür dilerim bazı şeyleri alamadığım için. Çok güzel kestim yalnız adamı. Şunu da yiyelim. Sen şunu yeme. Bunu ye. Of. Zırhımız iyi. Bir de adamın şeyi yokmuş ya. Full demir set almıştım adama. Kafalığını da alamadım yalnız. Bunu alabildim. Of, iyi yırttık yalnız adamdan. Demir setli adam ya. Karşımızda demir set vardı. Onu nasıl alayım? Ayrıca benim çok azdı. Hayır. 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 Heh, şurada kılıcı. Kılıcı atsaydım çok koyardı ha bana. Hemen jitter yapabiliyorum. Biliyorsunuz ki. Hemen ortaya gidip bir tane demir kılıç yapacağım. İyi Katniss attık adama. İkili team GG yaptık yalnız. Çok güzel. Oo, kaç kişi var?
Hop. Bir dakika, koyamadım. Lan koyamıyorum. Hop. Abi şunu da koy. Şunu at. Şunu şöyle koy. Tamam. Çok güzel. Bu arada neden bunu ikiye alamıyorum derseniz, ben böyle alıştım. Yani böyle kötü olmuyor. Gerçi böyle de oynayayım bir kere. Bakalım hangisi daha iyi gelecek. Park 72'deki rotam orası. Chest rotasını bayağı uzun zamandır çekmiyorum ama Park 72 chest rotasını da çekeceğim. Merak etmeyin, o yüzden. Sıkıntı yok. Orada bazen gidiyor ya. Sıkıntılı. Mouse işlemcisi. Değiştirebilirim. Değiştirmeyebilirim. Ama bu da cazibeli geliyor. Yani Minecraft oynarken ısın. Şunu attık salak gibi. Şunu at. Çabuk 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 çabuk. Demir kılıcımız var. Zırhımız orta seviye diyelim. Şöyle abim. Hadi be. Din don. Kapı bile çalıyor ya. Fail. Fail. I am the fail. Şunu da alalım. I am fail Ömer. Evet. Abi. Ben GG'yim. Annem geliyor. Annem geliyor. Yandım abi. Ya gerçekten ben gelmeyeceğim anne. Ya komşuya gittim. Ya video değil. Fail Ömer. Tut tut tut. Videonun adı Fail Ömer. Anne ben gelmeyeceğim. Ben gelmeyeceğim diyorum. Abi yandım, GG'yim ben. Bir dakika. Lütfen. Ben gelmeyeceğim. Tamam. Ben videodayım Ayşe. Annem bir yere gitmiyormuş. O ne? What? What? Oha ya. Tim tim. Tim tim. Ya al işte, adamın diamond botu var ya. Ya ben bunu nasıl yeneyim? Nasıl? Nasıl yeneyim ya? Shift. Demek ki shift'e basayım diyorum. Al işte ya. Of. Neyse, bir dahaki videomuz görüşmek üzere. İyi günler. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.